İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al söndü. Sönmeden yurdum üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızı da parlak. O benim de o benim milletimin de ancak. Çatma, kurban olayım seni ey nazlı hilal. Kahraman akıma bir gün ne bu şiddet burcura. Son olmaz dökülen kan son yerler. Hakkı da hakta tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın zincir vuracakmış şaşarım. Kükremi sel gibi ben demişim aşağı. Yıldırım dağları engin esimi taşarım. Gabana fıkkını sarmışsa çelik sırası duvar. Benim iman dolu göğsüm göğü sazattın mı? Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyetlerin tek dişi kalmıştır. Arkadaş yurdumu alçak uğratma. Sakın siper gördü. Dursun bu her doğacaktı sana tekin güne. Hakkın kim bilir belki ya, belki yanından da yıkar. Bastığın yerlere toprak diye geçme. Sana düşün altındaki binlerce kafası da. Sen şehit olursun, incitme yazıktı adın. Verme dünyalar alsana bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda. Şu eda çıkaracak toprağı sıksa şöyle. Canı, cananı, bütün varımı aslında hüda etmesin tek vatanımda beni dünyada cüda. Ruhum sana şuradan çekemeli, değmesin mabedimin görsen nahmeremeli, bezarlar kişedili, din temeli ebedi yurdum üstünde benim inlemi. O zaman veç ile biz eda vasıtır, her daima ilahi başın kanlaşım. Hışkırırım gibi yerden aş, o zaman yükselir aşağı belki başı. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kalan hepsi eyler. Ebediyet sana yok, ırkıma yıkı izmi hilal. Hakkı da hür yaşar bayrağımın hürük. Hakkı da hakka tamam milletimin istiklal.